Burası Sokullu Mehmet Paşa Türbesi'nin önü. Türbenin yanında Sokullu Mehmet Paşa'nın evlatları tarafından yaptırılan çeşmenin üzerindeki yazıyı okumak istiyorum. Ama size ilk öncelikle çeşmeyi göstereyim. Çeşme kot farkından dolayı yolun bayağı bir, türbenin bayağı bir altında kalmış. Çeşmenin üzerinde bu şarab-ı tahuru kıldı selsebil, ol semiyyi nebiyyi ferruh fal. Eylesün nuşeden nev kevserden, ruhu evladına dua irsal. Dedi tarihini nihadı içüp, selsebil beheşti abu zülal. Ketebehu Hızır sene 976 miladi 1568. Burası Eyüp Sultan Hazretleri'nin, Eyüp Sultan Camisi'nin az ilerisindeki Sokullu Mehmet Paşa Türbesi'nin önündeyim. Türbenin üzerinde yazmış olan kitabeyi şimdi sizlere okumak istiyorum. Şeyh Selim'e veziri azam olan, yani hem namı mefhari du cihan, eyleyip hatırı şerife hutur, ayeti külli men aleyha fan. Kıldı bünyadı o Hazreti Paşa, bir makamı şerife alişan. Merkadi paki oldu evladın, huri gılmana ravzayı rıdvan. Dedi bu dar cennet asaya, iki tarih idüp nihadı heman. Bes merkat-ı latif, cai şerif, altta sene 976 miladi 1568. Sonunda da Türbe-i Paki Darı Ehli Cinan sene 976 yani 1568.